Ayrı bardak getir.
Tamam, ıslak mendil verin bana. Tamam, tamam, bir şey olmaz. Alırız. Nerede? Yok yok, bizimki şurada, öbür odada. Hemen al gel buradan. Sana zahmet. Tamam, alın da şimdi alırım.
Ne olmuş? Ya küçüktü bebek, ne olacak ya?
O gün seni de gördüm.
Bana işte de.
Nafi, sen onu alsana, ben buraları temizleyeyim.
Kimi? Anne sen al abi.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah sevgili dostlarım. Arkadaşlar, ben kızım gildeyim Adıyaman'da. Kızım sağ olsun bize çiğ köfte yoğurdu. Eline sağlık. Çok güzel köfte yoğurur. Sizinle de paylaşmak istedim sevgili dostlarım. Hakkınızı helal edin şimdiden. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
Amin.